Selamun aleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Konya'dayım. Ee, bugün biraz sessiz, sakin, talaşasız bakalım bir video çekebileceğim mi? İlk defa bir yüksek hızlı trene bineceğim. Buradan Amasya'ya yolculuk yapacağım. Bakalım hızlı trenimiz e, orada çekim yapabileceğiz mi? Nasıl bir şey, güzel mi değil mi? Onunla alakalı bir video çekmek için uğraşacağım ama e, yasak olup olmadığını bilmiyorum. Haydi bir gidelim. Ee, e, nasıl olacak bakalım işte, bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapacağımızı da bilmediğimiz için sadece böyle bir giriş yapalım dedim. Evet arkadaşlar, sabah yolculuğumuz tekrar başladı. Belki uyku e, haliyle güzel bir giriş yapamadık ama videoya yüklü, e, hızlı trene e, altyapısında ben zamanında bayağı bir çalıştıydım bir sene kadar. Bakalım bizim yaptığımız hızlı trenler gerçekten iki yüz elli kilometre hıza ulaşıyor mu, ulaşmıyor mu? Ee, onunla alakalı bir video çekmeye çalışacağız. Saat dokuz yirmi üçte burada dakik olunacakmış yani arkadaşlar. Burada yani vayaran beş dakika sen geciktin. Ee, seni bekleme gibi bir durum yok. Ee, anında dakika olarak hemen diyelim ki dokuz yirmi üçte bizim trenin şeyi hemen anında orada olmamız gerekiyor. Bakalım nasıl, bizi neler bekliyor görelim. Evet arkadaşlar, Konya Selçuklu e, hızlı tren garına geldik. Burası yeni yapılmış. İki tane gar varmış. Biri de Konya'nın içerisinde. Burası yeni yapılmış. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Güzel bir şekilde güzel gözüküyor ama bakalım içeride neler var. Saat kaç? Daha var değil mi?
Saat var, bir on beş dakikası var.
on beş dakika. Şimdi içeriye giriyoruz. İçeride bizi güvenlik bekliyor. Bizi yürüyen bir merdiven bekliyor burada. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Elimizde aksiyon kamerası yok ki. Burada bizi arkadaşlar bir sıra kuyruk bekliyor. Arkadaşlar kimlikten buradan okutuluyor. Sıra numarası buradan kontroller yapılıp trene iniliyor. Kontroller böyle yapılıyor. Buradan kontroller yapıldıktan sonra arkadaşlar buradan tekrar aşağı peronlara doğru iniyoruz.
İki, Ankara beşinci peron. Ankara yolu vagon beşli arkadaşlar. Burada bekleyeceğiz. Herkes yerinde bekleyip buradan Ankara'ya gideceğiz. Evet arkadaşlar, burada Ankara Polatlı arasında iki bin iki iki bin altı yıllarında çalışmıştık yani. Bakalım yaptığımız işler nasılmış, hızlı trenimiz nasıl? Bekleyip görelim. Şu şekilde şöyle de yapalım. Herkes, bütün yolcular geliyor, bu şekilde bekliyor. Arkadaşlar burada normal tren, kara tren. Hızlı tren değil burada. Burada normal yolcu treni burada. Evet arkadaşlar, hızlı trenimiz geldi. Şimdi Ankara, Ankara yolculuğumuz başladı. Çok güzel bir yılana benzer bir şey. Elektrikle çalışan bir şey. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. İçerinin dizaynı nasıl? Onu da çekimini yapacağız inşallah. Bundan sonra da koltuklarımızı bulacağız. Üzerlerinde böyle elektrik iletkenliğini sağlayan durum var. Evet arkadaşlar, içeriye girerken geniş bir hol bizi bekliyor. Beşinci vagon, dördüncü vagon. Buradan numaralarımızı bulacağız inşallah. Yani otobüs koltuğu gibi yerlerimiz var. Bir yerimizi bulalım bakalım. Evet arkadaşlar, koltuklarımıza indik. Şöyle güzel.
Ora benim oluyor ama abi.
He, on beş A.
on altı ama.
Şura mı? Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başladı. Hiç hissettirmiyor, çok sakin. Hareket ettiğini falan anlamıyorsun. Tren yolculuğu demek ki çok güzel olacak.
Bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. Yine güneşi karşımıza aldık arkadaşlar. Yine güneş kafamıza vuruyor. Yolculukta güneşi kurtaramadık ya. Görüntüler net olmuyor güneş karşıdan vurduğu zaman. Kaç kilometre hızla gittiğimizi bilmiyorum. Eğer kenarlarda yazıyorsa biraz sonra bakacağım o tarafa. Ama büyük ihtimal iki yüz kilometre vardır. İnsanı hiç sarsmıyor. Bu kadar hıza göre güzel yani. Evet arkadaşlar, şimdi biraz kafeterya bölümüne gidip oranın bir videosunu çekelim. Biraz da vagon incelemesi yapalım. Haydi bugün bir tur yapalım. iki yüz kilometre giderken arkadaşlar yine de bayağı sarsıyor çünkü ters gidiyor şeyler. Ön koltuk şeyleri gibi.
Evet, servis tuvaletleri nasıl bakalım. Yani şöyle küçücük bir tuvalet var. Bir lavabosu var. Güzel. Ondan sonra aralarda geçişler var. Televizyonda incelemeler yapılıyor. Kafeterya var. Bu arada bir bayağı bir boşluk var. Burada nereye gittiği yönünde bilgilendirme yapıyorlar. Tabii geçiş burada koltukları koyacaklar. Yerler var. Burada bayağı güzel ama insan rahat yürüyemiyor. Çünkü iki yüz kilometre hızla gittiği için ileriye doğru. Yine burada bu arada makinist var. Arada bir geçiş yapıyorsun. Bayağı bir hızlı. Şöyle inceleme yapalım ama bayağı sarsıyor yine de. Dedim ama şükür. Nerede şey bundan sonra küçücük bir kafeterya gibi bir şey var karşısında. Ama ayakta durmakta zorlanıyorsun. Kolay gelsin. Çekimde bir sıkıntı yok.
Böyle ben Hayır.
Çekimde bir sıkıntı yok yani. Hayır, çay çekimde bir sıkıntı yok diyorum yani.
Yasak.
Şeyde. Tamam, sizi çekmiyorum yani sizi de.
Yok, tamamen yasak. Yani burayı çekmeniz yasak.
Ya. Arkadaşlar bu çekim yapmak yasakmış. O yüzden videomuzu kapatalım. Burada arkadaşlar yazacak saati yazıyor. Şurada kilometre hızı iki yüz kırk sekiz kilometre hızla gidiyoruz şu anda. Saat on yirmi üçte Polatlı'ya varacak. Şu anda iki yüz kırk ikiye düştü. iki yüz otuz dört. Demek ki virajlara geldiği zaman biraz yavaşlıyor. Aynı iki yüz otuz ikiye düştü. iki yüz yirmi dokuz. Demek ki bir yerde duracak. O yüzden burası neymiş? Burası farklı bir yer. Demek ki burası engelli tuvaleti. Güzel ya şöyle. Burada fazla bir çekim yapamıyoruz ama olsun yani. Evet arkadaşlar, Ankara, Ankara'ya geldik. Güzel bir hızlı tren yolculuğu oldu. Ee, yolculuğu beğendim. Çok güzel, çok hızlı, sarsıntısız. Ee, çok gerçekten hızlı treni güzel yapmışlar. Ee, başka ne söyleyebiliriz?
Konforlu. Ondan sonra içeride kafeteryası var. Sarsıntısı çok az. Ee, gerçekten gezmeye böyle gidilecek yerlere çok hızlı bir şekilde, çok güzel bir şekilde benim çok hoşuma gitti. Herkese tavsiye ederiz. Şimdi bundan sonra Ankara'da otobüs yolculuğuna geçiyorum. AŞTİ'ye gideceğiz. Ne taraftan gideceğiz tabii onu da bilmiyorum da. Sorarız ve öğreniriz. Merdivenlerden üst kata çıkıyoruz. iki bin altı yıllarında hızlı trenin alt elektrik bölümünde çalıştırdık. Benim telefonum ışığı yanıyor şu an. Sekiz sıcak. Hmm. Hmm. Üst katı nereden çıkacağız lan? Milleti takip edelim. Çıkış aşağı doğru iniyor, buradan mı gideceğim?
Üç on lira dedin, iki bin ben yardımcı olurum dedim.
Bir aşağı indirirsin bize.
Sen bekle, geliyorum ben.
Çıkış be.
Şurada dur, orada tutulmaz sana. Şurada.
Çıkıştan çıkacakmışız. Metroya binin diyorlar. Metroya mı gitsek acaba, bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar. Şimdi e, AŞTİ'ye gidiyoruz. AŞTİ'den de Amasya'ya. E, buradan taksiye mi binsek, otobüse mi binsek? Durun buradan bir soralım. Videomuzu isterseniz kapatalım. Ee, yüksek hızlı tren yolculuğumuz çok güzel geçti. Yolculukta başka ne söylenebilir bilmiyorum. İzleyin. Ya güzel yani, başka ne söyleyeyim. Çok fazla bir bağırarak konuşamadık. Bu benim bir noksanım oldu. İlk defa sessiz bir video çektik, inşallah iyidir. İzleyince ben de bakacağım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz bakalım.